Merhabalar balık burçlarım. iki bin yirmi beş balık burcu bakımını yapacağız bugün. Bugün balık burcunu seçtim. Gerçekten e, abonelerim soruyorlar. E, yine söylüyorum hani neye göre nasıl. E, takdir edersiniz ki fal işi hakikaten biraz da altıncı his. Bugün ısrarla balık burcuna bakmam gerektiğiyle ilgili sinyalleri çok yoğun aldım. O yüzden bugün iki bin yirmi beş yılı e, balık burcuna bakmaya karar verdim. Sevgili balık burçları. Bakalım iki bin yirmi beş yılında sizleri neler bekliyor? Evet. Balık burçları gerçekten şöyle söyleyeyim. Geçmişte e, büyük bir zirvede hedefledikleri noktaya ulaştıklarını zannetmişler. Hah, evet, şu anda en zirveye ulaştım. Hedeflerime ulaştım demişler, sevinmişler ama bütün bu sevinç kursaklarında kalmış diyebilirim. Ee, büyük bir yıkım yaşamışlar. Ama şöyle söyleyeyim, iki bin yirmi beş yılı e, kupayı kaldırdıkları yıl balık burçlarının. Yani geçmişte zannettikleri başarı aslında iki bin yirmi beş yılında vuku buluyor gözüküyor. Çok ilginç, yani daha önce hiçbir falda böyle bir şey rastlamamıştım. Diğer burçlarda çok, yani diğer burçlardan farklı olarak e, geçmişte zannedilen veya sanılan bir şeyin aslında olmadığı, vuku bulmadığı ama iki bin yirmi beş yılında e, tamamen netleştiği ve vuku bulduğu gözüküyor. Bunu artık balık burçları e, neye yorarlar? Hani kariyer mi, e, aile içi meseleler mi bilemiyorum. Hani neyle alakalı bu? E, bunu her balık burcu kendine göre. E, yani bayan bir balık burcuysa atıyorum evliliği olabilir, işi olabilir. Erkek balık burcuysa e, yine farklı kulvarlarda olabilir. E, böyle bir durum söz konusu. Ve e, hızla gerçekleşiyor her şey. Balık burcunda iki bin yirmi beş yılında e, hani <laughs> ismiyle de benzeşiyor. Hani suyun akışını akışıyla akıntıya kapılarak hani bir insan gider ya, gerçekten e, bu şekilde bir akışla birlikte hızla her şey, bütün güzellikler, e, hedefler, e, olmasını istediğiniz, en çok olmasını istediğiniz şeylerin olması gerçekleşiyor sevgili balık burçlarım.
Ama hiç, e, sizin hala kalbinizi kıran veya yani aklınızda olan şey e, neden o zaman da olmadı diye bir ikilem içerisindesiniz. Üzüntünüz bu. Yani ben tamam iki bin yirmi beşte bu oldu ama neden geçen sene olmadı gibi bir kırıklık. Kırılmayın sevgili balık burçlarım. Önemli olan olması. Sizi sevindiren, e, sevindirecek bu. <laughs> Yani istediğiniz olacak, öyle söyleyeyim. O yüzden e, tadını çıkarın diyorum. Tadını çıkarın. E, biliyorsunuz her şey e, siz, bizim bizlerin belirlediği gibi olmuyor. İlahi bir düzen var. İlahi kararlar var, öyle söyleyeyim. Evet, e, bu arada bir de e, toplu para girişleri. E, bir değil, iki değil, üç toplu para girişi. Yani bu tabii hani sadece para olmayabilir. E, bir ev, bir araba, <clears throat> bu tarz yatırımlar gözüküyor sanki. Ve yani bunların hepsi bir parmağınızın, hani bu zamana kadar bunu yaşamadınız ama parmağınızın ucuyla dokunuyorsunuz ve her şey bir anda vuku buluyor. Çok ilginç yani. Falınız çok güzel balık burçlarım. Dağın zirvesindesiniz, öyle söyleyeyim. Seyahat etmek istiyorsunuz. Evet, bir seyahatiniz var. Seyahatiniz deniz olmayan bir yer. İsteğiniz de bu. Çok ilginç. Balık burcusunuz. Ee, <laughs> bana da ilginç geldi ama e, deniz olmayan bir yere gitmek istiyorsunuz. Yani hani alıp başımı dağın başına gideceğim gibi bir, <laughs> yani derler ya, öyle bir düşünceniz var. Herkesten farklı. Bu sizi rahatlatıyor. Zaman zaman da bunu yapıyorsunuz zaten. Yani e, hani bulunduğunuz şehir neresiyse onun en yüksek yerine gidip bakıp yani kafanızı bir toplayıp evinize geri dönüyorsunuz. Öyle bir şey söz konusu. Bir yengeç burcuyla da karşılaş, pardon, yengeç, hem yengeç de olabilir fakat toprak burcu, bir toprak burcu, yani ya koç ya boğa, bir karşılaşmanız var. Ee, bir karşılaşma. Hani bunun sonucu olumlu, yani evlilik olur mu olmaz mı onu bilemiyorum ama bir tanışma sanki gözüküyor. Gelelim tabağımıza. Dediğim gibi e, toplu meblağlar ciddi ciddi bayağı hanenize, cebinize e, oluk oluk akıyor balık burçları. Çok güzel. Bir de ayaklarınıza kapanan bir kişi var. Ne olur beni affet diye. Kim bu bilmiyorum. E, önünüzde <clears throat> diz çöküyor bu insan. Ve af diliyor. Yani o kadar yoğun af dileyecek ki bunu e, Affedip affetmemek sizin elinizde. Ama şöyle söyleyeyim, hani her şeyini size bağlamış bir insan bu. Ee, sizinle yürüyecek, size yapışacak. Yani affederseniz sizinle yürümeye devam edecek. Bundan kurtulup kurtulmamanız, hani şöyle söyleyeyim, şöyle örnek verebilirim. Ee, hep sizden yardım almaya alışmış e, bir kuzeniniz mesela veya atıyorum oğlunuz veya işte ne bileyim bir akrabanız var ise, enişteniz neyse işte, e, yine af dileyip aynı şekilde e, sizi bırakmayıp sürekli sizden yardım talebinde bulunmaya devam edecek. E, buna hayır deyip dememek sizin elinizde. İsminin içinde U harfi e, olan bir kişi olabilir bu. Baş harf, e, baş harfi veya ikinci harfi. U harfli biri de yani düşünelim. Evet, e, bunun dışında aile içi ilişkiler çok düzeliyor. E, kaynaşmalar var. E, ferah, aydınlık bir hane var. Ve e, iki bin yirmi beş yılında Balık burcu bir balık kısmetiyle, yani vücudunuz bir balığa dönüşmüş vaziyette. Daha ne diyeyim? Bu e, topyekün kısmet demek, e, mali durumunuzun düzelmesi demek. Ama tek dikkat etmeniz gereken şey, dikkat dikkat dediğim bu kişi zararlı değil ama e, size çok çok alışmış bir insan bu. O, yani zararı dokunmuyor ama dediğim gibi e, sürekli bir talepleri, sizinle olma heyecanı ve isteği var. Böyle bir durum. Bunun dışında e, hızla seyahatlerinize gidiyorsunuz. Güneşin batışını izlemekten büyük keyif alıyorsunuz. Yani doğuşu, batışı, bunları yaşayacaksınız. Hani şöyle kafamı rahat et, sizde o şeyler var. Yani hani en, en yüksek tepeye gideyim, bir kafamı dinleyeyim, güneşin batışını izleyeyim veya doğuşunu izleyeyim. Yani bir rahatlama, bir şey ama bunların hepsini hem de huzurla yapıyorsunuz. Yani en büyük dileklerinize kavuşuyorsunuz sevgili Balık burcu. Ve e, yola da kısa bir zamanda çıkıyorsunuz. Hatta yani yeni yılı sanki il dışına gidecek olan balık burçları var. E, evinizde değil, il dışı hatta. <laughs> Yani öyle bir şey. Niye bu kadar uzaklaşma? Öyle rahatlıyorsunuz. Evet, iki bin yirmi beş falı hayırlı olsun diyorum sevgili balık burcumuza. Tekrar görüşmek üzere.